Selam kardeşlerim. Ee, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da halk arasında yanlış bilinen, özellikle e, erkekler daha çok bu tabiri kullanıyor. otuz bir çekme e, durumu e, söz konusu. E, ve bir de e, kadınlarla alakalı yirmi bir diye e, bir rakamdan bahsediliyor. İnsanlar bu rakamları duyunca, çok kaba konuşuyorum, pişmiş kelle gibi sırıtıyor. Şimdi cahil olunca e, sürekli benim kullandığım bir tabirdir bu. Çoğu kişi bu laftan hoşlanmıyor, rahatsız oluyor ama gerçek bu. Gerçek anlamda e, otuz bir çekmenin e, veya yirmi bir çekmenin ne olduğunu dünyada bir ilk olarak bizden duyacak, öğreneceksiniz inşallah. Yani hem dine e, cinsellik olayının nasıl e, zuhur ettiğini, nasıl olduğunu bunları detaylandırarak da bu konuyla birlikte anlatacağız. Şimdi Rabbimiz insanı yaratıyor. E, yarattığı zaman işte önce e, şekillendiriyor. Anne karnında üç ayrı dönemde. dokuz ay on gün sonra e, yaklaşık olarak bazı farklılıklar da olsa ortalama dokuz ay on gün sonra dünyaya getirmiş oluyor. Anne karnından çıkıyor. Şimdi bu çocuk gelişimine anne sütüyle başlıyor. E, ve ilk iki e, yaşına kadarki süreci, özellikle bunu e, üç de diyebiliriz, anne karnı dahil, çabuk gelişip büyüyor. Bu arada işte e, bir yaşına doğru dişini çıkarma, e, konuşmaya başlama, yürüme gibi şeyleri, fonksiyonlarını gerçekleştirmeye başlıyor. Bu bedenin tamamen insani boyutlarla gelişimi buluğ çağına kadar devam ediyor özellikle. Buluğ çağı dediğimizde erkeklerin ve kızların on iki on üç yaşlarına, erkeklerde on üç, kızlarda on iki yaşlarına denk gelene kadar, yani erkekliğin ve kızlığın, kadınlığın tamamlanması bunlara katılacak Allah-u Teala tarafından verilecek cinsellik ile tamamlanmış oluyor. Yani bunu böyle belirtelim. Şimdi on üç ve on iki yaşında beden, vücut tam bir insan olarak her konuya vakıf ve üremeye hazır bir hale getiriliyor. Yani bunu getirim, getiriliyor derken hemen üremeye başlaması demesi yanlış. E, ve e, geçmiş e, mevcut e, Diyanet ve hocaları da işte e, bu nedenle hemen o yaşlarda evlendirelim mantığıyla bakmaları da yanlış kardeşlerim. Daha yeni çocuk o, o özelliği üzerine almış. Üzerine almasıyla da onlara aman evlendirelim. Bu yanlış. Bir defa hayatın gerçeklerini öğrenmeden, şartlarını öğrenmeden, bilgi potansiyelini, geçim derdini, e, ahlakı, sevgiyi öğretmeden kardeşlerim bu işlere kalkışılmaz. Sadece bu işlere cinsel yönüne bakmak doğru değildir. Anladınız mı?
Şimdi gelelim e, bu e, otuz bir yirmi bir kısmına doğru. Şimdi bunu belirtirken vücut aldığı besinlerden özellikle erkeklerde Rabbimiz ayetinde belirtiyor ki baba sülbünden biz yaratıyoruz. Ee, baba sülbü dediğimizde e, beynin altından başlayıp sırttan yumurtalıklara kadar olan bölüme geliyor. Orada birleşme veya birleşme olmadan da e, böyle düşünün. Bir kova gibi düşünün kardeşlerim. Her gün damlaya damlaya su doluyor oraya. O kova dolduğu zaman taşmak durumundadır. Niye? Bir kapasitesi var. Bu kapasiteyi aştığı zaman taşar. Bunun da bu kişinin de bunu dışarı atabilmesi için bir, evli olması gerekiyor. Evlilik yoluyla bunu atabilir. İki, bekar ise özellikle e, bu otuz bir çekiyoruz e, tabirini kullananlar için özellikle belirtiyorum. Bu yolla kendilerini e, tatmin ederek de e, el o, elle kendilerini tatmin ederekten bunu e, boşaltım yoluna giriyorlar. Bir de üç, hiçbir şey yapmasanız bile Allah-u Teala vücudu otomatik sistem, yani her şeyle kusursuz yarattığı için uyku yoluyla bir hafta on gün içerisinde bu e, boşaltım yapılıyor uykudayken. Yani ekseriyeten böyle oluyor. Üç yollu oluyor bu. Bu kadınlar için de geçerli. Şimdi bunu da böyle bilelim inşallah. Şimdi e, peki e, hal böyleyken bu otuz bir rakamın nereden çıkmış? Şimdi ben de araştırdım. Bu rakamın Osmanlı döneminde e, e, işte el çekmek diye e, tabir edilen e, şeyin toplum arasında biraz daha farklı anlama gelsin diye e, Elif'in el, el kelimesini alıyor. Osmanlıca biliyorsunuz Türkçe konuşulup Arapça yazılan, e, erekesiz yazılan bir dil olduğu için Elif'i alıyor, bir koyuyor, lam alıyor, otuz koyuyor, cifir hesabıyla otuz bir yapıyor. Yani diyor ki otuz bir çekti. Yani kendi aralarında otuz bire çevirmiş oluyor. O zamanki üslupla böyle diyorlar. Bu da yanlış kardeşlerim. Bak bu da yanlış. Bu otuz bir veya yirmi bir kelimesi nereden çıkarsa çıksın, kim uydurmuşsa uydursun, gerçeği o değil. Gerçeği nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Gerçeği ay takvimine göre erkek otuz, otuz bir, üç yüz altmış beş gün, kadın ise yirmi bir toplamda yani. Normalde ay takvimine göre ay takvimi yirmi sekiz yirmi dokuz çeker. Toplamda üç yüz elli dört gün. Yani bunun hepsi değil. Kadınlar ay takvimine göre haftada yedi sekiz gün adet görür. Adet görmesinden göre yirmi dokuzdan yirmi sekizden yedi çıktığınızda yirmi bir gün ortaya çıkar. Takvimdir bu, takvim. Erkek de otuz bir, hani ay en fazla otuz bir gün çekiyor ya. Buradaki amaç takvimi, yani erkek otuz bir gün ay boyunca ve yıl boyunca full ilişkiye girebilir, cinsellik yaşayabilir demektir bu. Bunun mastürbasyonla otuz bir çekmeyle alakası yoktur. Bu otuz bir kelimesini gerçeğini işte dünyada bir ilk bizden öğrenin. Kadın için de yirmi bir kelimesi de ayda, kameri ayda yirmi bir gün cinsel münasebette bulunabilir demektir. Ondan sonra adet görer. E, adet gördüğü dönemde de cinsel ilişki haramdır, yasaktır. İnşallah dünyada bir ilk olarak bunu açıkladık. İşte bilenle bilmeyen farkını biz söylerken bazı e, bay bilmiş, bayan bilmişlerin zoruna gidiyor. İşte bu ortaya koyuyor kardeşlerim. Demek istediğimi anladınız mı? Zaten yanında da takvim olarak işaretledik, koyduk ki daha iyi anlayıp idrak edebilirsiniz. Demek ki neymiş kardeşlerim? otuz birin erkekle veya kadınla alakası yok. Takvim ve aylarla alakası varmış. Bu da erkeğin o ay içerisinde her gün, örneğin her ayın her günü ilişkiye girebilme potansiyelini, kadının da kameri aylar üzerinden yirmi bir gün ilişkiye girebilme durumunu ortaya koymuş oluyor. İnşallah dediğimiz gibi yani bunu daha net açıklamış olduk. Yani bu otuz bir tabiri, yirmi bir tabirini kim ortaya atmış, ne için atmışsa atsın. Bugüne kadar ortaya sağlıklı bir bilgi koyamadıklarından dolayı halk arasında alaya alınan, esprilere konulan, utanılan, sıkılan, kahkahalara boğulan bir durum olmaktan başka bir yöne gitmiyor. Şimdi bu gerçeği duyup öğrendikten sonra bunun gülecek, sırtaracak ya da işte alay alınacak bir şey var mı kardeşlerim? Yok. Çünkü bildiğiniz zaman gerçeği ona göre davranırsınız. İnşallah dediğim gibi bu videomuz e, yanlış bilinen bir konuyu da aydınlatma adına çekilen bir konudur kardeşlerim. Bunu da böyle bilmekte fayda var. Dediğim gibi inşallah bir başka konuda karşınızda olmak üzere Rabbime emanet olunuz.